Survivor'da düello tekrar mı çekilecek? Acun Ilıcalı neden sinirden deliye döndü? İsmail Balaban'ın yaptığı kural ihlali ne? Gerçekten düelloyu tekrardan çekmeye değer bir kural ihlali mi yaptı? İsmail Balaban'ın cezası ne olacak? Çılgın Sedat tekrardan Survivor'a mı dönüyor? Bakın İsmail Balaban neler yaptı ve Acun Medya buna nasıl bir karşılık verecek? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da bu hafta elenen isim Çılgın Sedat oldu. Arkadaşım sence bu hafta elenmeyi hak etmiş miydi? Yoksa İsmail mi gitmeliydi? Yorumlarda yazabilirsin. İşte her şey aslında bundan sonra başladı. Çünkü ilk dokunulmazlık oyunu esnasında seçmelerde İsmail Balaban tekrardan mavi takımın yaptığı hırsızlıklardan ve alkol partilerinden bahsedince Sevgi söz aldı. Ve ahlaktan bahseden kişi sen misin? Sen ilk oyununda gittin disk çaldın ve ondan sonra atış çalıştın kuytuda köşede. E sen de ahlaksızsın o zaman. Sen gittin ve oyun alanındaki diski aldın. Ondan sonra kuytuda köşede saatlerce çalıştın ve Sedat'ın önüne geçmiş oldun. Diyerek açıklama yapınca ortalık bayağı bir gerildi ve neredeyse tekrardan çok büyük bir kavga patlıyordu. Şimdi çoğu Survivor severlerin aklında şu soru var. Volkan Poyraz'ın yanına giderek ya bak sana bilerek mi yenilsem dediği için bile Acun Medya ya oyunu tekrarlasak mı acaba diye bir sürü konuşmuştu. Fakat şimdi İsmail'in net bir şekilde bir kural ihlali var. Ve açıkçası düelloda çok ucu ucuna bitti. Belki o diski çalmasaydı, belki çalışmasaydı Çılgın Sedat'ı yenemezdi. Ve bu ona çok büyük bir artı yazdı. Belki de Çılgın Sedat bu yüzden elendi. İşte çoğu Survivor sever şu an elemenin iptal olmasını, düellonun tekrardan seçilmesini ve Çılgın Sedat'ın Survivor'a geri alınmasını istiyorlar. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Sence bir haksızlık var mı? Çılgın Sedat geri mi dönmeli? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.